Teşekkürler Toroslar. Teşekkürler Mersin. Teşekkürler.
30 Ağustos'un 100. yılında Zafer Haftası konserleri Toroslar'da. 27 Ağustos Cumartesi günü Kıraç konseri saat 19'da Koray Aydın Stadyumunda. 30 Ağustos Salı günü Kurtuluş Kuş ve Burak Bulut konseri saat 19'da Toroslar Cumhuriyet Meydanı'nda. Zafer Haftası etkinliklerimize tüm halkımız davetlidir. Atsız Afşın Yılmaz, Toroslar Belediye Başkanı.